Dünyanın en büyük borsası Binance'in N F T pazarında yüzlerce koleksiyon arasından isteklerine ve tarzına göre nasıl N F T'ler bulabilirsin? Bu videoda tam olarak bunun üzerine yoğunlaşacağız. Herkese selamlar. Ben Kripto Kurdu proje ekibinden Ertuğrul. Videoya başlamadan önce bir önceki videomuza yorum atarak yüzer T L kazanan iki takipçimizi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kazanan kişiler yorumlarının altına Twitter kullanıcı adlarını bırakıp ardından bize Twitter üzerinden D M olarak B E P yirmi B U S D adreslerini bırakabilir. Bu videodan da yüz T L kazanmak için yorum yapmayı unutma. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna geçiş yaptık ve şu anda Binance N F T pazarı karşımda açık bir şekilde duruyor. Siz de açıklamalardaki linkten tek tıkla buraya erişebilirsiniz. Binance N F T marketinde bulduğumuz N F T'leri almak için tabii ki bir Binance hesabına ihtiyacımız var. Bunun için de aşağıdaki linkten ömür boyu komisyon indirimli bir şekilde Binance'e üye olup Binance N F T marketinin keyfini çıkarabilirsiniz. Üstelik artık OpenSea'ye de ihtiyacımız yok diyebiliriz. Ne demeye çalıştığımı anlayanlarınız olmuştur. Evet, artık Ethereum üzerindeki en popüler N F T'leri de Binance N F T üzerinden alıp satabiliyoruz. Gerçekten bu çok harika bir haber. Öncelikle Binance N F T üzerinde N F T bulmanın birçok fazla yolu var arkadaşlar. Bunlardan ilkiyle başlamak istiyorum. Ana sayfadayken üst taraftaki menüden keşfet butonuna tıklayarak burada keşfetimize düşen N F T koleksiyonlarını görüntüleyebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi Xworld Games'ten, Alienverse'den ve birçok daha farklı koleksiyondan N F T'ler direkt olarak keşfete tıkladığımız zaman karşımıza çıkıyor. Çok fazla N F T olduğu için burada aradığımız N F T'yi bulmak için filtreleri kullanmak oldukça önemli arkadaşlar. Filtreleri kullanmak için de hemen sol tarafta filtreler bölümünü görebiliyorsunuz. İsterseniz buradaki filtreler butonunun üstüne tıklayarak da kapatıp açabiliyoruz. Buradan bir N F T'nin doğrulanmış bir hesaptan oluşturulup oluşturulmadığını seçebiliyoruz. N F T'lerin satış durumunu ve türünü gösteren bir durum aracımız da mevcut. Burada da hemen al, canlı açık artırma, teklif verilenler ve çok yakında olarak dört farklı seçenek karşımıza çıkıyor. Ardından aşağıya indiğimiz zaman da burada hangi coin ile N F T alıp satmak istediğimizi seçebiliyoruz arkadaşlar. Örneğin buradan B N B seçtiğim zaman karşıma sadece B N B coin ile satışa çıkarılan N F T'ler çıkıyor olacak. Ardından son olarak da gördüğünüz gibi buradan fiyat aralığı belirleyebiliyoruz. Örneğin buradan bir B N B ile on B N B arasındaki N F T'leri göstermesini seçtim. Ardından burada uygula dersem artık karşıma keşfet kısmında minimum bir B N B'den başlayan N F T'ler çıkıyor olacak. Yine aynı sayfada istersek N F T'ler yerine içinden N F T çıkan gizemli kutuları da aratıp buradan istediğimizi alabiliyoruz arkadaşlar. Son olarak da bu sayfada göstermek istediğim bir kısım daha var. Sağ tarafta gördüğünüz gibi son listelenenler adında bir tane ibare var. Bunun üzerine tıkladığım zaman buradan sıralama yapabiliyoruz arkadaşlar. Yakında satışı bitirecekler, son oluşturulanlar, fiyatı düşükten yükseğe veya yüksekten düşüğe gibi seçeneklerle sıralamalarda yapabiliyoruz. Bu şekilde aradığımız N F T'leri nokta atışı bir şekilde bulmamız çok daha kolay bir hale geliyor. Keşfet kısmından sonra N F T bulabileceğimiz farklı bir bölüm daha yer alıyor. Hemen yine üst menüden istatistikler butonuna tıklayarak istatistiklere göre sıralanan N F T'leri burada kolaylıkla tek bir ekranda görebiliyoruz. Bu bölümde de gördüğünüz gibi farklı farklı alt menülerimiz yer alıyor. En iyi koleksiyonlar, en popüler N F T'ler, en popüler gizemli kutular ve en iyi içerik üreticileri olarak toplam dört tane kategorimiz yer alıyor arkadaşlar. Buradaki N F T'leri de sıralayarak istediğiniz N F T koleksiyonu veya içerik üreticisini rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Burada aynı zamanda gününe göre de sıralama yapabiliyoruz. Örneğin buradaki en popüler N F T'lere girdiğim zaman birinci sırada The Undisputed adında bir tane N F T koleksiyonu varmış. Ama örneğin mesela buradaki sağ üst tarafta yer alan yirmi dört saatlik ibarenin üzerine tıkladığım zaman burada şu anda yirmi dört saat içerisinde en popüler N F T'leri görüntüleyebiliyorum. Tabii ki bunu buradan yedi gün, otuz gün veya tüm zamanlar olarak da değiştirip aramalarımızı kısıtlayabiliyoruz arkadaşlar. Tüm zamanlar yaptığım zaman gördüğünüz gibi birinci sırada en popüler olan N F T Three Self Portraits adında bir tane koleksiyonmuş. Ayrıca burada gördüğünüz gibi fiyat ibaresi var arkadaşlar. Fiyatın üzerine tıkladığımız zaman fiyatımızı yüksekten düşüğe veya düşükten yükseğe doğru da sıralayabiliyoruz. Örnek olması açısından bir de en iyi koleksiyonlara tıklayalım. Burada da gördüğünüz gibi yirmi dört saatlik hacim değişimine göre, taban fiyatına göre, floor fiyatına göre sıralama yapabiliyoruz. Bu koleksiyona kaç kişinin sahip olduğunu ve son olarak da toplam arzını ürünlerin altındaki sütunda görebiliyoruz. Bunların haricinde aynı zamanda Binance N F T'de bildiğiniz gibi arkadaşlar oyun N F T'leri de oldukça popüler. Hatta bunun için ayrı bir bölüm bile açılmış konumda. Hemen yine yukarıdaki menüden oyun I G O bölümüne girdiğimiz zaman burada Binance N F T üzerinde satışı yapılan oyun projelerinin N F T koleksiyonlarını da rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de aradığınız N F T'ler eğer oyun üzerine ise bu bölümü kullanarak oyunlarla ilgili N F T'leri de çok kolay bir şekilde yine Binance N F T karşımıza çıkarıyor. Son olarak da tabi site üzerinde bir de arama bölümü var. Aslında eğer aradığınız spesifik bir koleksiyon varsa bunun Binance N F T üzerinde olup olmadığını görebilmek için buradaki arama bölümüne aradığınız N F T'nin ismini yazarak da kolaylıkla bulabilirsiniz. Örneğin buradan arama kısmına CloneX yazıyorum. Ardından gördüğünüz gibi N F T koleksiyonları başlığı altında CloneX X Takashi Murakami koleksiyonu direkt olarak karşıma çıkardı arkadaşlar. CloneX'i tamamen örnek olması açısından yazdım. Herhangi bir tavsiye olarak algılamayın kesinlikle. Ayrıca arama kısmında N F T üreticilerini de bulup profillerine bakabiliyoruz. Mesela yine örnek olması açısından buraya Dummy yazayım. Gördüğünüz gibi aramanın ikinci alt başlığında N F T üreticilerinin olduğu bölümde Dummy N F T, Dua Crypto, Duck Gang gibi yaptığım aramaya göre ilgili sonuçları karşıma çıkarıyor. Örneğin burada Dummy N F T adında bir tane profil varmış. Hemen buna tıklayalım. Dummy N F T'nin profiline girdiğim zaman bunun herhangi bir koleksiyon olmadığını kolaylıkla görebiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Binance N F T üzerinde bizim gibi herhangi alım satım yapan bir trader'ın profilindeyiz şu an. Hemen profilinin sağ üst tarafındaki takip et butonuna tıklayarak bu kişiyi de takip edebiliyoruz. Aynı zamanda burada aldığı N F T'leri, oluşturduğu N F T'leri veya favorilerine aldığı N F T'leri kolaylıkla görebiliyoruz. Bu şekilde örneğin takip ettiğiniz birisi vardır Binance N F T üzerinde. Onun Binance N F T'de yaptığı hemen hemen tüm işlemleri burada görebiliyorsunuz. Bu şekilde bize bir adım daha öne atıyor aslında bu durum. Diğer insanların ne yaptığını, neler alıp sattığını görmek gayet güzel bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında aynı zamanda istatistikler bölümü de az önce de göstermiştim. En iyi içerik üreticilerini de bu şekilde görebiliyoruz. Yine isterseniz buradan hemen sağ tarafında yer alan takip et butonuna basarak da arama bölümüne gerek kalmadan buradaki en iyi içerik üreticilerini takip edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz genel olarak bu şekildeydi. Umarım bu videodan sonra Binance N F T'de N F T bulma konusunu derinlemesine öğrenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.